Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Brawl Stars'ta bir mega kutu var. Neyse, ben bunu açmayacağım, biriktireceğim. Bu abimin hesabı. Evet, şimdi biraz görev yapalım. Görev. Görevler. Anam doksan üç almasa basmayacağım. Max ile üç maç kazan. Bunu oynayalım bence. Evet, işte oynuyorum şimdi. Maça girsin. Evet, ezan okunuyor. Ya, öf, internet bir git ya.
Bu neden bağlı?
Arkadaşlar internette bizde Crow, Nani sekiz yok, Max var. Hepimiz de güzeliz. Evet, şey olmuş. Efsanevi gizemli destansı. Ama şey, öyle şeyi yok. Neydi? Ha, kromatik yok. Onlarınki biz onları attık, adamlar bizi attı mı? Attı attı. Kesin attı. Kesin attılar. Aslında ben onu tutardım da yanlışlıkla buraya geldim. Arkadaşlar anam bunlar ne yapıyor? Bunlar delir, delirmiş. Basayım şuraya, hoppa. Arkadaşlar valla ne oldu ya? Al. Puh, adamlar ikinciyi attı. Arkadaşlar bana bir şey oldu bu videoda. Tam oynayamıyorum. Oynayabileceğim bir karakter olsun bana. E, tamam, ben bu Max'i oynayamıyorum. Evet. Kimle oynasam? Kupalı kaybetmek istemiyorum ama. Arkadaşlar. Mortis'le oynayacağım, hadi bak. Geleni keseceğim. Evet. Maça bir girsin. Evet, girdi. Ben de bu videoda ne kadar çok evet dedim. İnternet. Abo, internet sorunu. Kestim adamı. At. Adam beni ultisiyle aldı arkadaşlar. Evet. Şimdi başka bir odaya geldim. İnternet sorunu olmasın diye. Evet canım, ultimi attım. Oh. Oh oh oh. Yarasın. Brock. Brock. Sakın. Ne şans arkadaşlar bu. Evet. Değil mi arkadaşlar, ne şans. Şey yaptım. Abo, adamlar pis geliyor. Pis yedili geliyor. Sakın. Arkadaşlar ne oluyor bu videoda?
Oh, Mortis'le de oynayamadım ki. Yok, bu gol atmamız lazım. Bu maçı almamız lazım. Yemiyor. Hoppa hop hop. Adam beni aldı. Tekleyip. Evet. Hadi ya, o daha yeni doğuyorlar bizimkiler de. Oo. Ya bana niye atıyorsun arkadaşım? Sen Puh. Evet arkadaşlar, ben günde iki video atıyorum atayım diyorum ama günde iki video atılmıyormuş. Şimdi öğrendim. Dün günde iki video, dün ikinci videomu çekmiştim. O atılmadı. Videoyu YouTube'a atarken bir sorun oluştu dedi. Hayır hayır olamaz. Adamlar beni geri gönderdi. Aha tamam, oh. Adamsın. Goreniki. Aa. Ben şu Bibi'yi alamam. Tamam anladık. Hop. Huu, Allah belanı vermesin. Tam alıyordum, Bibi beni aldı ya. Uzatmalar geldi. Kimse var mı? Geri zekalı. Heh, tamam. Ya bir git. Bam. Bam. Sakın. Arkadaşlar bu Mortis'in şeyi de ne oluyor? Yok ben yenerim. Yeneceğiz bu maçı. Ana tam tuttuydum. Mortis'i de bir daha yapacağım. Arkadaşlar gördünüz, tam tutmuştum. Ama şey oldu ya. Gene kaleye attı benim Mortis. Evet. Arkadaşlar şimdi video bitebilir. Çünkü yeterli depolama yok diyor. Belki biter. Bana ne yaptım ben? Ha, oraya sıkışmışım. Hiç dikkatim çekmedi. Evet. Ben de her videonu, videoda onu söylemeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi yeterli depolama yok diye. Gerçekten arkadaşlar öyle oluyor. Çünkü bu telefon ya, fazla şey olmuyor. Ya bir git. Adam beni yok alamadı.
Oh müthiş. Canı da bastık. Tamam hoppa. Bittiniz. Mortis'le hadi bir gol atalım. Oo tamam alın. Püh, girdi. Evet. Ortaya açmasalardı trick shot atardım da ortaya açtılar. Hop. Anam. Ne oldu ki? Ha, Nani ultisini kullanmış. Anam. Sakın ha atmasınlar. Atamazlar zaten. A dedim. Ne oldu? Ana. Adamlar ortayı açmış. Ya Mortis. Ana. Selamünaleyküm. De dedim ama olmadı. Üü, abo. Tamam tamam. Aha geri zekalı atamadı. At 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 at, at çabuk at. Abo aldılar adamlar. Bas. Şuradan kendi kalene atsan ne olurdu ki Mortis? Bü. Niye bana attın? Hayır sakın. Vur özel gücünü. Arkadaşlar bu maçta kaybedemem. Hayır. At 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 at. Adamın attığı yere bak. Ho, üçünü birden kesebilir miyim? Kes. Kü. Oo tamam. İki, iki tane karakteri kestim, Mortis'i öbürleri aldım. Bir tane daha mı yapsam arkadaşlar? Bir tane daha maç atalım Mortis'le, sonra başka bir oyuncuya geçeriz. Evet şimdi gir çabuk, tamam. Şimdi Mortis'le son maçım. Ee, tamam bunları yeneriz bence. Bakayım yeneriz yeneriz. Lafımı geri alıyorum. Desem yalan olur. Hayırdır siz? Hayırdır? Hayırdır? Aa, lafımı geri alıyorum. Lafımı gerçekten geri alıyorum bu sefer. Adamlar yenemez. Ha ben size... Yo oğlum ne yaptınız? He, psikopat.
Hayırdır maşallah. Yanıyorsun bu gece. Ben tiki gezerken Brock saldırdı. Oho, bizimkiler de çok fazla abarttılar ama. Fişkopat, selamun aleyküm. Attım, boşa gitti. Evet. Ya oğlum, ha bir sıfırmış. Ya bir git. Ya bir git. Lan. Topu bir alamadım ki. Dün ne oldu ki? Ben bir şey anlamadım. Aslında ben de oynamayacağım. Size bir maç yenebildik. kırk bir, hala kırk bir. Aha, ya bul ya da Shelly. Bul. İşte Shelly. Şimdi bittiniz. Shelly ile bu ulti, bir ulti atsam dan dan dan. Bitti. Bizimki müthiş ya. Bir de bu Max Shelly. Nasıl alırsın lan sen beni? Oo, olmadı. Oo, olmadı. Bizim bu maşallah yapıyor işi. Frank. Bizim Frank bu işi yapıyor valla. Ya bir git. Anam boş harcadım. Ben de Shelly'yle fazla güzel oynayan biri değilim ama ulti açınca hepsinin işi bitti. Adam beni ultiye boşa attırdı. Puh. Selamünaleyküm. Adamlar bana gerçekten selamünaleyküm dediler. Ya bu geri zekalı iş yapamaz ki. Desen sen kim ulti atıyorsun? Geri zekalı ya, bana ulti at. Bana. Selamünaleyküm. Atacağız atacağız. Aha, sizden biraz ulti kasayım. Gel. Aha. Evet. Kaç saniye? on bir dakika olmuş diyor. Ana. Ben de sana atayım. Bak ne oldu? Selamünaleyküm. Adam beni aldı, ben de onu aldım.
Evet, doğdum. Bu maçı da ne kadar uzun, uzun sürdü. Bazı maçlar. Al oğlum. Evet. Attın mı? Ya ne oldu? Ya çok acı. Üf, tamam, yendik yendik. Yendik, o yüzden her şeyi, bütün, bütün her şeyi bu yüzden yaptık. beş yüz doksan iki. beş yüz otuz yedi. Bunu da yedi yüz, altı yüze kadar çıkartacak halim yok. Hadi bir kere daha oynayak. Bu şeyliyle. Max Shelly çok güçlü arkadaşlar. Evet. Lan. Nikolas. Evet. Evet. Ana adam beni dondurdu Frek. Kek. Frek kek. Yamaz. Bari Yamaz koysaymış. Evet. Hı. Arkadaşlar. Oo, donduramadı ha. Mortis olsaydım böyle yapar. Geçerdim. Hayırdır lan. Adamlar bana hayırdır lan dedi. Ben onlara diyeyim. Dedim de ben onlar da bana dedi. Ya neyse, benden ne konuşuyorum. Aha. Ya uf, özel gücümü boşalttırdılar arkadaşlar ya. Aha. Frank'in özel gücünü özel gücüyle şey yaptı. Gale. Kullanmasını engelledi. Öldü mü lan o? Hoppa, geri bana gel. Sen ki. Ya oha, ne yapıyor bunlar? Ya bir git. Bir gidin Allah rızası için gidin. Diye. Evet. Hadi. Ya bir git. Aa, Aha öldü o. Aa Nita bana gel. Iıı, kendi kalesine attı Frank. Oğlum bitirdim lan. Selamünaleyküm. Lan ölmüş.
Bizim mahallede çok hep taklit yapan var. La tut. Bırak bırak bırak. Bak ben geleyim adamlara mermiye boğacağım. Aa, bittiniz oğlum. Aa, yendik. Anam az daha telefonu düşürüyordum. Bakayım kaça çıktı. Ben bunu altı yüze kadar çıkartamam ki, neyse. Gidelim. on altı, on altı kupa kasmışız. elli yedi. O iki bin şeye çıkarttım altına, evet. Şimdi kimle oynasak? Hop. Şimdi Daryl'la mı oynasam? Evet. Yoksa Cini ile. Cini ile oynayacağım. Evet. Maça giriyor. Evet. Girdi. Ben gerçekten bu videoda çok fazla evet dedim. Oha lan bu bu şeyde kaç cim işte kaç gizemli var. Orada bir Tara var da. Tara da gizemli biliyorsunuz ki. Ya oğlum atsana. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar tam geri zekalı ya, atmadı. Suç bizim değil, suç onların. Hoppa Mortis selamünaleyküm. Adam bana selamünaleyküm yaptı. Senin ismin Noob Kerim, Kevin mi? Senin ismin Noob Kevin, Kevin olsun. Tara gerçekten tam geri zekalı çıktı. İtan Nice'ına ulti atıyor. Oo tamam. Gerçekten çok uzun bir video oldu. Arkadaşlar bunun, bunların hep şeyleri uzun da olsa keşke ama hepsininki çok hızlı da olsa. Ben kendim atacağım, sen atmıyorum. Bak. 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 Vurayım iki yere daha. Aha vurdum. Şuraya atacağım. Orada kimse yokmuş. Ama orada Mortis var. Ana. Evet. Şeyi bastım. Emoji. Ana. Oo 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 ya mal, ben sana atar mıyım? Bakın hop. Sakın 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 bırak. Bırak. Benim. Ana çekemedim. Menzil yetmedi.
At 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 at. Atmadılar. Arkadaşlar. Acaba yenebileceğiz mi bu maç? Beni tek bırakmayın. Ben tek bir işe yaramam. Mortis. Ringaradom, ringaradat. Hop. Hayır. Oh, atamadı. Ana. Trick shot atacağım diye golü kaçırdım. Yine gol atamazdım. Çünkü çok uzun bu kale. Özel gücüm kullanmayacağım. Abo. Aha çekmişim. Bittim bittin bittin. Sen bittin. Gol. Ve bitti maç. Cini'yle kazandım. Kaç oldu? Aha, çık, çık, çıkarttık. Cini'yle bir kere daha oynayacağım. Sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Evet. Öyle uzun bir video oldu bakayım. on dokuz dakika. Oha, çok uzun oldu arkadaşlar. Herkes yirmi otuz dakikalık çekiyordu. Ben ilk defa yirmi dakikalık çektim. Evet. Oha, bu Brock yargıda atıyor. Ne yapıyor bu Brock? Ya geri zekalılar üstte çıkmış benim. Kendileri al. Brock da altta bak. Göbek atıyor. mister P'yi çekeyim. Ben ulti kasamam. Çünkü Brock uz- uzaktan. Bizim Brock geri zekalı gibi, onların Brock. Maşallah. Ha, öyle bir şey iller yemezler kardeşim. Adam bir trickshot öğrenmiş, her tarafa trickshot atmaya başladı. Ö- öyle bir trickshot olmaz ki. Ben ona bir trickshot göstereyim bakın şimdi. Ha, böyle olur trickshot. Yok, şimdi güzel atacaktım da tam ölüyordum. Benim bir tane daha trickshot'ım var. Bir tane değil, çok var da. Oha ya, gerçekten oha, adamlar ne yapmış, ne yapıyor, yargı dağıtıyor adamlar. İşte bakın tuttum. Koşacağım, koş. Koşamadım. Onların bro yargı dağıtıyor. Bakın gol attılar, maç bitti. Evet, ben bu Çin'iyle kazanana kadar oynayacağım. Bizim takım yine geride. Bizim takım berbattı ya. Kesin biz buna da yeniliriz. Böyle ezik takımlara biz yeniliyoruz. Daha doğrusu ben.
Abo ne oluyor lan? Bakın gördünüz değil mi arkadaşlar? Mortis olsaydı. Ama atamadılar geri zekalılar. Bizimki geri zekalı. Bakın arkadaşlar ne dedim? Demek ki bir kere daha oynayacağız. Üf. Ben o bro niye orada yalnız başına bıraktım ki? Evet. Bu ya. Neyse ben bunu bir daha oynayacağım arkadaşlar şimdi. Ama şimdi yeneriz bence. Biz bizim bende de böyle bir tik var. Şey. He. Ezik takımlara böyle kötü savaşçıları olan takımlara yenilirim. Güzel savaşçıları olan şeylere yenilmem. Yenerim. Anlamıyorum ya. Üf hadi. Atın lütfen atın. Evet. Arkadaşlar. Orada biri var mı? Hop. Tutamadım. Sen yapıyorum. Abo. Sakın sakın sakın. Sakın. Of. Selamünaleyküm yapamadım ama adamlar attı herhalde bizimkiler golü. Atmışsınızdır. Heh, tamam. Çıkış atacağım. Hoppa bro selamünaleyküm. Sakın. Selamünaleyküm. Bu. Ya. Ya. Anam. Kimse yoktu. Justin Bieber. Lan o Justin Bieber, Justin Bieber değil. Mal orada biri var. Bakın kaptırdı ya. Justin Bieber. Canı yirmi iki. <laughs> Hala takip ediyor. Lan. Adam beni uzağa vurdu. Attım mı? Atamadım. Can kendisi trickshot attı arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Evet.
Selamünaleyküm. Anam anam. Öldür, öldürdüler beni. Selamünaleyküm bro. Gel buraya, hop hop hop. Tam adam bana vurdu. Yok, vuramadım. Mermisi yerde kaldı. Evet. Arkadaşlar, bu videoya like atıp ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Evet, şimdi yirmi beş dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.